40 yılın başı bir yemek söylüyoruz. Hem eksik hem soğuk geliyor. Ama dur, ben onları nasıl şikayet edeceğim şimdi? O restoranla bir görüşelim. Ne demek eksik ve soğuk yemek yollamak ya? Evet hanımefendi, öyle oldu.
Peki kurye arkadaşımızı gönderiyoruz.
Gelsin, gelsin. Geleceği varsa göreceği. Göreceği de var. Herkes aklını başına almalı. Yıl olmuş 2021, müşteri memnuniyetini sağlayamıyorlar. Ama bir gelsin bak neler olacak. Heh, geldi. Abi hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Kusura bakma kardeş.
Yok abi estağfurullah olur. Sen kusura bakma ya. Buraya kadar yol. Gel bir çayımızı iç.
Daha paketler var.
Vallahi bir ikram falan da yok ki abi. Vallahi böyle olmadı. Bir ara uğra ama. Normalde sorun olmaz benim için. Ama arkadaş laf yaptı. Hani dedim olabilir. Yoğunlardır, yorgunlardır. Dinletemedim.
Yok kardeşim olsun.
Eyvallah abi, var mı isteğin?
Canının sağlığı.
Sağ olasın abi. Selam söyle.
Eyvallah.
İyi akşamlar. Oğlum adam kibar çıktı. Ne diyebilirim ki ben buna? Yumuşacık kalpli bir insan yani.